إِنَّ <applause> اللَّهَ Başkanımızın naaşide geleceği sol taraftan bir kolye. olarak bir daha alıyorum. Yayınlarını açalım. Yayınlarını açalım. Ben ruhunu incitmemek adına <laughs> onun sakin ve sükunet haline bizler de yardımcı olalım. Allah'ın Allah için salata Resulullah'ın için salavata meclis için duaya uyum hazır olan imama Allah'u ekber Allah. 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 الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum, Merdi Zeyrek Başkanımızın ruhu için Arfa Evet, başkanımızın cenazesi çatal mezarlığına omuzlarda intikal edecek. Önce koridor açacağız. Koridor açacağız. Cenaze aracını ünlüleri takip edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Koridor açacağız. Koridor açacağız. Koridor açacağız. Koridor açacağız. Koridor çünkü ona bir daha diyorum. Yayınlanma açalım. Yayınlanma açalım. Yayınlanma açalım. Ruhunu incitmemek adına şey onun hayattayken olalım. Evet. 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 evet muhterem arkadaşlar değerli kur. Lütfen cenazenin bulunduğu yeri biraz geriye açalım. Evet. Cenaze namazına geçebilmem için. <laughs> mezarlık etrafında boşluk oluşturalım. Lütfen <laughs> mezarlığın etrafında boşluk